Y T sonrasında emeklilerin beklediği başka müjdeli haberler var. Türkiye Emekliler Derneği Başkanı Kazım Ergün uzun yıllardan beri milyonlarca emeklinin beklediği o haberle ilgili açıklamalarda bulundu. iki bin sonrası emeklileri ilgilendiren intibak yasası ile ilgili konuşan Ergün, bu yıl artışın yapılacağı konusunda çok mutlu olduklarını dile getirdi. Milyonlarca emekli gözünü kulağını intibak zammı haberlerine çevirdi. Türkiye Emekliler Derneği tarafından yapılan açıklamada hükümetten bu zammın iki bin yılından önce ve iki bin yılından sonra emekli olan vatandaşların maaşlarındaki gelir adaletsizliğinin ortadan kaldırılması için talep edildiği bildirildi. Düzenlemeden S S K, Bağkur ve memur emeklisi olan kişiler faydalanacak. Ancak buradaki önemli detay zam konusunda sadece iki bin yılı sonrası emeklilerin zam alabileceği yönünde. Yani iki bin yılından sonra emekli maaşı almaya başlayanlar intibak zammı almaya hak kazanacak. Emekliye intibak zammı bin sekiz yüz T L olarak belirlendi. İntibak zammı son dakika gelişmeleri yakından takip edilirken iki bin yılı sonrası emekli vatandaşlar ne zaman kararın çıkacağını merak ediyor. Emekli maaşlarına bin sekiz yüz T L tutarında ek zam yapılması şu anda değerlendirme aşamasında. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Bakanlar Kurulu ile bu konuyu değerlendireceği ve ardından da kararın verileceği konuşuluyor. E Y T yasası sonrası yeniden gündeme gelen intibak zammı önümüzdeki günlerde çıkabilir.